Herkese selamlar.
Yolu aydınlatıyorum.
Aa, sesim az geliyor olabilir. Bilgisayar sesi bastırabiliyorum. Ondan dolayı bilmakta zorluk çekebilirsiniz. Şu an ee, midle yani Lux'la mid oynamayı deneyeceğim ve Lux karakterini deneyeceğim. La.
Minyonlar harekete geçti.
Ve gördüğünüz gibi bu skin almadım.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Türk serverında bazı kampanyalar oluyor. Biletler falan dağıtıyorlar sınırlı sayıda falan. İşte kovalarsanız alabilirsiniz bu skinleri. Ve şu an botlardan anlatacağım. Botlarda anlatmamın nedeni hani ee, P V P'de belki yeniliriz ya da yeniliriz, rahat bir oyun olmaz. Ondan dolayı botlarda anlatacağım. Ve genelde
Rakip aydınlandı.
skill'lerden bahsedecek olursak, ha, onu söyleyeyim. Mesela alan attınız, patlama oldu. Mesela burada ışık var. Işık varsa daha fazla damage vurabiliyorsunuz. Q skill stun'dır abi. Arka arka ikili rakip düz bir doğru stunlıyor.
Olumlu düşün.
W ise nasıl diyeyim, böyle ileriye doğru bir koruma kalkanı yapıyor. Şu an last skill alsam.
Savaşa.
Ve inşallah ölür. Ölmedi. Ya çok kötü vurdu.
Yolu aydınlatıyorum.
Ve o an stun'ı nereye attığını göremedim ya, yapma ya. Sırf boşuna gitti. Ve <laughs> çok dehşet mana harcıyorum.
Gölgeliğimi
Ve ilk alacağım ya buradaki önerilen itemler yani, yani kesinlikle alınması gereken. Eğer banko bir item alın. Mana dayanmıyor diyorsunuz mu, alın. Ayakkabı olarak bundan alacaksın. Yani şu itemleri alın derim.
Gidiyorum.
Dakika bir gol bir kavga çıkıyor, neymiş de bırak şu minyonları, buranın kısmı fark eder mi falan filan. Normalde oluyor bunlar ya.
Asla düşünmüyorum.
Adam penta atacak, pentayı bozarlar. Yani amacım Türkleri kötülemek değil ama maalesef arada böyle ergenlere denk geliyoruz. Kötü bir gol. Ve mana bitmek güzel. Ve abi
Üstün taktiklerle.
W'de göstereyim arkadaşlar. Böyle ileri atıyor. Bir bariyer oluşturuyor.
Bir rakip katledildi.
Ve saniyelik ne güzel. Şu an kolay mod mu? Zor modda olsaydım yani kesinlikle beni yerdi. Hani
Bir rakip katledildi.
öyle bir yerdi ki hani anlatamıyorum şu an. Ve öleceğim büyük ihtimal. Ve çıkıp karakterden bahsedeceğim. Ee, beş yüz elli menzili. <laughs> Diyebileceğim şey bu kadar. Ve bekleme süresi yüzde dört diyor. Galiba bugün günlerden gelen bir şey. Ee, gördüğünüz gibi özellikleri bu. İlk alacağım item bu olacak.
Parlak bir fikir.
Onu almak için kill almam lazım. Casio ile alttaki ya. Casio kaç şey kasmış ki dokuz. Benim yirmi iki ya. Adamlara dalalım ya. Bunların amacı o. Duramadı kule altı. Ve niye damage vurmadı? Hmm, bilmiyorum. Bir şeyler oldu ama.
Olumlu düşün.
Oraya böyle bir taktik var. Ve bu benim bu oyunlarla nasıl bir bağlantım yok. Yani kimler, kimin nesiler. Ve stun attık gördüğünüz gibi. Hemen mana öküz gibi.
Takımından biri katledildi.
Ve bunu ne göstereyim ben.
Bir rakip katledildi.
Botlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer üste giderseniz üstteki botlar kule altı size dalıyor, siz onlara dalarsanız. Ee, yani eğer üstte size baskı yapıyorlarsa vurun. Ligin nesini?
Da gitmesine bayılıyorum.
Abi Silver iki falan filan diyor, benim ilgim yok abi ya. Ben hiç iki kere ranked oynuyorum. Ben de ranked oynuyorum hani bilmiyorum ama. Üzüntümüz belli.
Üstün taktikler.
Ya ne var lan, ne var? Ne var lan? Ne var? Ne var? Ve lanet olsun. Bu E skill'ini istediğinden patlatabiliyorsunuz. Ben normalde ben bilmiyordum falan filan, böyle manyak manyak konuşmayın. Ve bakalım ben öldüm. Ne güzel. Ee, ya çok noob gibi başladım ya. Adamı da alamadık. İyi mi? İyi mi arkadaş?
Seriye bağladı.
Her neyse sıfıra bir gittik. Abi velet daha şaka yaptım kanka abi.
Parlak bir fikir.
Bir şey değil mi ya? Yol basıp teleport bende. Ve teleport aldım arkadaşlar. Hani botlarda olduğu için hızlıca ilerleme amaçlı.
Bunu başarabilirim.
Bir skinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz zaten düz bir doğrultuda hasar veriyor.
Olumlu düşün.
Neymiş? Son parıltı aydınlanma deposu ateşler ve yeniler diyor. Allah Allah. Son parıltı. Son parıltı. Son parıltı bu mu acaba?
Savaşa odaklan.
Ve stun'ı bayağı uzundur. Abi dalmadım sana.
Gidiyorum.
Ananın. Abi. Çok sinir bir şey var ya. Manayı dikkatli kullanmak lazım. Bilmiyorum o kadar damage getiriyor mi? Sinir bir şey ne? Diyeceksiniz ulan bu kitabı niye aldın? Hakikaten niye aldım ben o kitabı ama alalım neyse boşver. İleride yarar.
Üstün taktikler.
Ne yapacakmışız? Demek ki bu itemi alacakmışız. Bunu da alabilirsiniz. Büyü direnci veriyor. Bekleme süresi gene azaltıyor. Yani bu mu bu mu derseniz yetenek, yani bence gidin bunu alın.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Hani ee, en gereklisi o. Yani öncekine göre şu itemle şu item daha farklı. Tamam, bunun özel pasifi var ama
Parlak bir fikir.
yani bunun da pasifi neymiş? Katletme, mananı yüzde on iki genel, ne güzel. Bir mana yeniliyor.
Buraya kadar.
Ve
Aman vermiyor.
bir, bir sinyal vereyim de ben arkadan kovalıyorum da bunu. Ha gelsin de geride Allah.
Hesaplaşma.
Abi yuh.
Abi bu kasıyor çok şey ya gıcık. Abi sen onu alırsın. Sen onu alırsın.
Yolu aydınlatıyorum.
Sen onu alırsın ama mana olsa bariyer basacağım hoca.
Bunu başarabilirim.
Kaç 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 kaç. Ah helal olsun. Helal. Abi niye seviniyorsun? Hani zor modda olsa affedersin sıkmıştı belanı yani hani. Yani o bana da o teleportundan geldi. Yani. Ay neyse bunu mu al bunu mu al dersen mana dayanmıyor, bunu alacağım. Ee, devam edelim. Çok prof oynamıyorum. Ondan dolayı diyeceksiniz zaten şimdi güzel almıyor. Yani şu kitap çoğu karakterin hani hayvan gibi. Yani T F'ye girip zor ölüyorsanız bunu alın. Ben bunu tanklara da öneriyorum. Hani tankların çoğu atak olduğu için atak ağırlıklı.
Ben hallederim.
Hmm.
Yolu aydınlatıyorum. Bunu başarabilirim.
Bir rakibi katletti. Ya öldü bana. Öldü. Geri zekalı. Aa ölmedi, helal.
Gölgeleri
Helal olsun. Oğlum siktir git lan. Şimdi hayvan nereye attı?
silahın bitmesine bayılıyorum.
Affedersin ama küfür hak etti orası ya. Şimdi orası İçin evladı kimmiş o? Aslan L ve aslanlarını sikeyim seni.
Parlak bir fikir.
Geber aman oğlum geber. Ya kreplerimi kesti ya. Gülüyor lan bir de. Tam ergen çıktı hani yapacak hiçbir şey yok. Yani elli yaşında bile olsa ben ergen derim ona hani. Ergen ergendir. Ergenliğin yaşı yoktur.
Rakip aydınlan.
Sen de diyeceksin küfür ediyorsun. Sen de ergenlik yapıyorsun. Ulan siz benim yerimde olun. Ee, ve arada Blue'yu isteyin. Hani Blue lazım lan bana diye.
Olumlu düşün.
Yani alın Blue'yu arada. Jungle diyemez ki hani gelip ulan <laughs> Aa, Barış barış.
Savaşa odaklan.
Sinir kesme amaçlı yapalım. Neyse küfürden reportlarız bu elemanı ya. Kralmış. Nereye kralsın lan? Götü kalktı lavın. Neyse bloklarız bununla.
Gidiyorum.
Adı neymiş bu elemanın? Aslan L B. İki tane ne var Aslan L'de. Her neyse bunu alalım. Ee, bunu bekleyelim bilmiyorum. Beklemeyelim bundan. Ayakkabı. Ayakkabıyı bekleyelim. Aslında o kadar da kuşlamıyorlar ama. Hmm. Ve süre azaltmadan hani bu indir indir otuz saniye indirenler var. Tam ala ala. Alıyorsun süre azaltmaları. Mesela bunun kökünde bu var. Bunun kökünde de bu var. Al altını bilmiyorum. Ne diyorsun diyeceksin? Ayakkabı aldım. Hmm, bir şey yok.
Yolu aydınlatıyorum.
Devam edelim. Yani anasını sattım videosu. Bilgisayar yap. Aha bu da çıkıyor. Orospu çocuğu.
Ben hallederim.
Ananı koyayım. Gelen geçen orospu kesiyor. Siktirin ya.
Kaybetmeyi asla düşünmem.
Anam.
Savaşa odaklan. Gidiyorum.
Ergenos. Çergen. Abi laf atanlar oluyor. Gel V S atalım diyorsun. Hani affedersin göt gibi kaçıyorlar.
Olumlu düşün.
Abi göt, kaç canına kaç. Çok sinir bir şey bu ya. İlla ki doğru olsun kadar.
Kilimi aldı. Tam mal bu. Ah ne güzel. Bunu da tutturamadık. Ah. Vur. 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 Vur.
Planın yolunda gitmesini
Yeter be ya. O nereye attı onu? Abi dalsanız lan şuna. Abi geri zekalı da bu, affedersin ama niye dalmıyorlar bilmiyorum. Ay bizim Türk milleti illa oyun ya. Nasıl diyeyim böyle? Aa daha demin şu ergenin dediği gibi King'in falan filan ayakları. Lan oyun oyundur lan. Hani gidip de ikisi de birbirine bırakıyor ya, ben kill alayım, ben kill alayım. İkincisi bunlar slot. Bunlar da slottur abi. Slot dedi meslek gibi bir yani duran şeyler değildir.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
İkincisi bana Knight diyor. Ben Knight oynamayalı kaç yaşımı bıraktım. on sekiz yaşımı mı ne bıraktım. Ben gelmişim yirmi iki yaşıma. Anadan kaç sene geçmiş.
Gidiyorum.
Hala laga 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 laga. Hani vallahi ben bu oynayanların yüzünü görmek isterdim yani. Vallahi.
Kaybettiğimi asla düşünmüyorum.
Bu ee, ilk rakibi ona ikinci rakibinin yüzde maya. Yani ikinci eleman stun olmuyor. Onu da söyleyeyim. Daha değil ilk stun olmuyor. Onu denemek lazım aslında. Şimdi ben de git gel oldum ya. Hani bildiğin ölsün gebersin bırak, yardım etmiyorum.
Bunu başarabilirim.
Oh, helalsin be. Kan kardeşim be Lux. Ben yardım etmeyeceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu an itemleri alamadım abi hani.
Bir rakip katledildi.
Cassio'da vuruyor hani, hayvan bir karakter. Bak o da almış mana yenileme falan. Hani bayağı mana olduğu için.
Olumlu
Mana yenileme lazım ona da. Ve yardım etmeyeceğim. Abi yürü git kendi line'ını patlat. Niye hep ortaya abanıyorsun? Hani millet yirminci dakikada yabancı serverda buralarda hani ben sıkıldım artık hani. Vur üstüne, vur üstüne. Vur. Geber. Ah be, gebermiyor.
Yolu aydınlatıyorum.
Bitirmeyin ya ne demek ya. Bitirmeyin ya ne demek ya.
Ama
Oh fuck. Fuck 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 fuck. Hmm. Bekleyin, girmeyin. Girin bana ne lan? Bana ne oğlum bana? Ben laf atarken iyi. Helal. Tamam aldı. Neyse kalsın bana.
İkide iki. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Katledildi.
Çok varsa kaldı.
İkide iki. Üçte üç. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ve kule vurdu.
Ezip geçiyor.
Hacı o nasıl bir ölüştür ya. Her neyse. Şu an bunun yirmi dört on iki kırk olursa kaç oldu?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
kırk dokuz on saniye düştü demek ki etkiliyormuş. Hani süre azaltayım diyorsanız. Ben bunu alın.
Kendini aştı.
Oo, o minyon ne vurdu be. İkincisi ben bu artırıyı kullandım görmedim hiç. Her neyse. Hmm, aman. Yani şu önerdikleri itemler süper ama şu sırayı almaya çalışın.
Bir rakip katledildi.
Aa, gelir gelmez tecavüze uğradık hani. Boom. dörtte dört helal. Yani amaç şu R'nin ne kadar indirirsiniz. Ben de öleyim diyecektim. Hmm. Hadi benim hoşuma gitmiyor raportlamak ama. Ya izlediğiniz için teşekkürler. Şu an karanlık ekran var. Program kullandığım için üç dört tane video yaptığım için artık hani full ekranı hem oyunu hem masaüstünü çeken bir program bulamadım. Eğer bileniniz varsa, bulanınız varsa söylesin. Teşekkür ederim.